Zurna'nın zart zurt dediği yere 10 milyar TL'nin hikayesi ama bu videodan önce kesinlikle gidip şeyi izlemeniz gerekiyor. 1.1 milyar TL'nin hikayesini izlemeniz gerekiyor. Orada çünkü olayı daha iyi açıkladım. Yani burada biraz daha özetimsi geçebilirim. Tamam mı? Onun dışında hatta izleyebiliyorsanız da ikinci Baharat Vakası adlı videoyu da izleyin. Ondan sonra buraya gelin. Bu üçünü öyle bir güzelce izleyin yani bununla birlikte. 10 milyar TL'nin hikayesi nedir? Evet, ikinci Çimsa fabrikasında kurmuştum Çanakkale'de. Yani uzun sürmüyor. Dedim bütün bunlar 1,5 yıl içerisinde olup biten hikayedir. Anladın mı? Daha sonra İstanbul'da Ruslar benimle görüşmek istiyorlar. Kendileriyle görüşüyoruz. Bize diyorlar o sıvıdan ver, sana 10 milyar TL veririz diyorlar. Cash diyorlar, nakit diyorlar. Gerçekten vereceğiz diyorlar. Tamam mı? Üretirim diyorum. Üret bak vereceğiz hazır para diyorlar. Zaten parayla birlikte geldik direkt vereceğiz diyorlar. Bir iki güne gittim ürettim. 150 varil ürettim. Marine suyuyla benzin karışımından oluşan bir sıvıydı. 150 varili Ruslara 10 milyar TL karşılığında satıyorum. Bugünün parasıyla. Bu kadar. Başka bir şey yok. O yüzden 1.1 milyar TL adlı videoyu izleyin yani. <laughs> Anladınız mı? Çok hızlı oldu. Birkaç güne ürettim. 2 gün, 2-3 gün sürdü. Anladınız mı? 150 varil üretmem. Yani orada İstanbul'daki fabrikamda doldurdum, karıştırdım. Oldu yani. Bunun için bana 10 milyar TL verdiler. 150 varildi. Yani tabi buradan bakınca ben mi kazıklandım, Ruslar mı <laughs> kazıklandı? Çünkü hani 200 varil için 1.1 milyar TL vermiş Carrefour, anladınız mı? Ruslarsa 10 milyar TL veriyor ve daha az için. Hani onu o şekilde söyleyeyim. Ne etti size? En son ne dedik? Çimsa'nın resmi hesabında 8 milyar 820 milyon TL var idi dedik. Bununla birlikte Çimsa'nın resmi hesabında 18 milyar 820 TL olsa gerekti ki dediğim ben <laughs> çoktan 20 milyarlık adam olmuşum amına koyayım. Anladınız mı? Haberim yok. Şimdi ben de çıkarttım bu hikayede. Şimdi hatırladım. <clears throat> Ruslardan aldığım paradır. Rusların 10 milyar TL'sini alıyorum. Rusların ne veriyorsun? 150 varil benim o özel sıvıdan veriyorum. Anladınız mı? <coughs> Kıdemli subay sıvısı diyebilirsiniz buna. Erol sıvısı da diyebilirsin. Bilmiyorum. Kıdemli subay sıvısından veriyorum. <coughs> Bana 10 milyar TL ödüyorlar. Hani dedim 1.1 milyar TL'nin hikayesi bakarsın. Bu sıvıyı daha iyi açıkladım. Nerelerde kullanılır, ne yapılır. Oraya bakın o yüzden. Burada böyle bir geçiştireceğim. Zaten çok hızlı oldu. İstanbul'a dönmüştüm. Mısırlı kaptanla yetkiliyle sözleştik. Hani bana dedi ben getireceğim daha baharat bol bol. En güzelinden en sağlıklısından getireceğim. Hiçbir yerde bulamazsın. Sen hazırla tamam mı falan. Sözleştik. O gitti. Muhtemelen bir ay sonra yine gelecekti. Tamam mı?
İstanbul'a döndüğümde Ruslar benimle görüşmek istiyor. Görüşelim diyorum. 10 milyar TL veririz. O sıvıdan, kıdem subay sıvısından verirsen diyor. Veririm diyorum. Gidiyorum. 3 günü almadı yani. 3 güne üretmiştim 150 varili. Çok bir şey yapmadım. Döktüm yani. Havuza döktüm, karıştırdım. Tekrar doldurdum. Bir öyle absürt bir işlem de değildi. <laughs> Kim kim kazıklıyor, kim kim dolandırıyor ya da yani iş yapıyor hani kazıklama yok tabii ki de. Yani sonuçta onlar da kâr edebilirlerdi benden nereye 10 milyar TL aldıkları şeyle, anladın mı yani? Toplamda 150 varil Ruslara verdim. Karşılığında Ruslardan 10 milyar TL aldım. Muhtemelen Yapı Kredi Bankası'nda bulunan Çimsa'nın resmi hesabında olan para 18 milyar 820 TL idi. Anladınız mı? <coughs> Başlığı 10 milyar TL'nin hikayesi diye koyacağım. Ama hani toplamda 18 milyar 820 TL oluyordu, olmuştu. 3 güne ürettim, teslimatı yapmıştım. Ruslar da bu varilleri de Rusya'ya götüreceklerdi sanırım, anladın mı? Hatta bu konuda da benimle de açık ve kesin konuştular, hani biz Rusya'ya götüreceğiz, onu baştan söyleyelim falan falan. Dedim benim için fark etmez yani, parayı ödedikten sonra ben götürün yani dedim, anladın mı? Ve böylelikle Ruslara kıdem subay sıvımdan da veriyorum. 150 varil veriyorum. Ruslardan 10 milyar TL alıyorum. <coughs> Muhtemelen götürüyorlardır Rusya'ya. Carrefour'a sattığın variller nerelere gitti diyebilirsiniz. Oralarda bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi 1.1 milyar adlı bir videoya bakın. Ondan sonra gelin kesinlikle buraya, tamam mı? <coughs> Bu benim kıdemli subay sıvısı. Böyle bir sıvı. Aslında değerlidir. Üretimi kolaydır. Çok güzel yere dükkan açmışsın. Tebrik ederim seni diyebilirsiniz. Malum ben de kendimi tebrik ederim. Ben de şimdi haberim oluyor. <laughs> Çok güzel yere kapak çökmüşüm. Anladın mı? Kendimi tebrik ediyorum. Çimsa'nın hesabındaki paralara dair de bunu söyleyeyim. Tabii ticaret kurallarına aykırı bir durum yok. Al, al gülüm ver gülüm. Tamam mı? Yani burada şey yok yani şey olaraktan. Zaten şey olsa da ben kıdem subayım. Yani şey yapma yetkim var. Altını çizeyim. Anladım, yetkiliyim yani. Öyle ona göre yani. <clears throat> Bunları açıkça söyleyeyim. Beni çekemeyen ve kıskananlar olabilir. Yani birkaç aya bu kadar para kazanınca aile birileri otomatik olarak yani isteseler de istemeseler de bir kudurma olabilir. Kuduruklarınızı yok benden uzak tutun. Hani anladın mı? Onu söyleyeyim. Yani hani nere yani hani bu aşama sanırım 4-5 ay olmuştu Çimsa'nın kurmamla. <clears throat> Anladın, işletmeye başlamam 4-5 ay olmuştu. 4-5 ayda Çimsa şirketin <laughs> hesabındaki <coughs> Şirketin hesabındaki para 18 milyar 820 TL idi. Oldu en son yani, anladınız mı? Yani zaten ben bir yandan bu işi yaparken diğer yanla inşaat şirketiyle görüşmelere, taslakları incelemeye devam ediyordum. İstanbul'da yapacağımız depo plazasıyla ilgili. Anladınız mı? Hangi inşaat şirketiyle görüşüyordun falan diyebilirsiniz. Depo plazalarıyla ilgili onu da diyebilirsiniz ama oraya şimdi bir şey diyemeyeceğim. Valla 10 milyar TL hikayesi bu kadar basit. Çanakkale'den İstanbul'a döndüm. Ruslar seninle görüşmeye gidelim, görüşelim. O kıdemli subay sıvından verirsen 10 milyar TL veririz dediler. Veririm dedim. 3 güne gittim, ürettim. Teslimatı yaptım. 150 varil teslim ettim ve 10 milyar TL aldım. Haliyle Kafur burada artık <laughs> daha fazla para vermesi gerekiyor dermişim. Kıdemli subay sıvısı böyle bir sıvıdır. Anladın mı? Ya da başlığı kıdem subay, gerçi ben neyse öyle yani kıdem subay sıvısı çatısı altına tekrar anlatmama gerek yok sanırım. Yani 1.1 milyar TL dedim ama oradan şey yapın işte, o videoya bakın yani. <clears throat> İkinci Çimsa fabrikamın içinde bir video gerek yok sanırım. İkinci baharat vakasına bakın, orada Çanakkale'nin Marmara kenarında kurduğum ikinci Çimsa fabrikamdan da biraz bahsettim. Oranın manzarası şahaneydi. Dedim oraya bir kule yapıp dürbünle her yeri görecektim. Anladınız mı? Yani Ege'yi bile, İzmir Ege'yi falan da görebilirdi oradan. Öyle bir durum var tabii. İyi bir durum olması gerekiyor sanırım. Anladınız mı? Yani Çanakkale'nin orası bir de hani sanırım tam gezegenin eğim noktalarına mı ne denk geliyor kıta olarak. Öyle bir şey de daha var oralarda. Anladın mı? Onu da altını çizeyim. Öyle yani bu 3 videoya bakın mutlaka. Yani bu videoya 1.1 milyar TL'nin hikayesine ve ikinci baharat vakası adlı videolara bakın. Bu üçü öyle kısa aralıklarda o şekilde gerçekleşen durum şeylerde. 150 varili üretmem 3 günümü almıştı. Ruslara 10 milyar TL'yi sattım. Ruslar onu zaten başta açıkça söylediler. Rusya'ya götüreceğiz. Ona göre sonra sıkıntı olmasın diye. Ama yok dedim, sıkıntı yok. Kıdem subayım hallederim dedim. Valla bir varilleri sattı verdim Ruslara. Anladım. Ya bu olaydan sonra ne olacaktı? 80 milyon TL'nin hikayesi olacaktı. <laughs> 10 milyar nereye, 80 milyon TL neyle, ama ihaleyi de aldım. O bunlar için inşaat konsorsiyumu içinde çimento üretiyorum. Sonra ne oluyor? Sonra dürülecektim işte. Bir de inşaat şirketinin hisse senedini aldıktan sonra dürülüyordum. O işte bu olaydan sonra tek olduğu için şeyim kesildi. Bu olaydan sonra yine bir görüştük. Ne oldu, taslaklar nedir filan falan diye anladınız mı? Burada dediğim gibi bu depo plazanın biraz özellikli olmasını istiyordum. En tepedeki 2 veya 3'ü zaten ev olarak kullanacaktım. Hem kapı açık hem kapalı havuz falan olacaktı. Biraz lüks mülks döşetecektim. Anladınız mı? Bu biraz uğraşıyordu sanırım bu anlaştığım inşaat şirketindeki mühendisler, tamam mı? Görüşmeler devam ediyordu. Bir tane İstanbul'a, bir tane Çanakkale'ye yaptıracaktım zaten. Anlatabiliyor muyum?
<clears throat> Tabii bu videolar Marmara'nın önemi ve Marmara'da çıkan ürünlere dair bir bilgi birikim babında şey olabilir. Ve altını o şekilde de çizeyim. Çanakkale ile ilgili öyle bir şeyler diyeyim yani. Çanakkale'de dövizler, Marmara'ya dövizler Çanakkale'den girerdi vesaire. Marmara'nın Muğla'sı Çanakkale'ydi. Aynı güneş vurdu. Benim Çanakkale Çimsa fabrikası o kıtası da o tam eğime denk geliyordu sanırım. Gezegenin eğim noktalarından biriydi. Anladın mı? Ve özellikle o bölge, Marmara o deniz bölgesi hem iki boğazın sularının birleştiği bölgeydi. Bunun bir önemi var. Su bilimiyle ilgili bir meseleler var. Burada başka bir durumlar söz konusu ama dediğim gibi sinsi ve çok yönlü bir planlayıcı olaraktan iş yapabiliyorum bazen. Ve aldığım kıdem subay rütbemden kaynaklı aldığım sağda diğer yerlerden, kurumlardaki istihbaratları da göz önünde değerlendirerek ileri seviye plan ve dehasal şeyler gösterebiliyorum. Yani arada iş olarak ya da çok sık vesaire. <laughs> Çünkü bütün bunlar 4-5 ay içerisinde oldu. Yani Çimsa meseleleri anladım aşağı yukarı. <clears throat> Belki biraz daha fazla, yani tam emin değilim. Aşağı yukarı yani toplamı tamam 1,5 yıl oldu da yani kıdem subay olmam, daha doğrusu tan yüzü elime geçmesiyle bu dürülme arası tamamen 1,5 yıllık mesafe. 5,5 yaşındayım. 7 yaşında gösteriyorum. Nüfusta belki biraz daha büyük gösteriyor olabilirim ki iş yapıyoruz aile. <clears throat> İşte Yapı Kredi Bankası'ndaki Çimsa'nın şirket hesabındaki 18 milyar 820 milyon TL'yi nasıl kazandın? Çok detaylı bir şekilde açıkladım nasıl kazandığımı. Hani anladın mı? Bu Rusların bana verdiği 10 milyar TL de öyledir. Kendilerine 150 varil bu kıdem subay sıvısından verdim. Bu özel sıvıdan. Yapımı o şekildedir. Ben bu sıvıyla ne yaptım? O sabit oda sıcaklığını sabit tutabilecek bir sıvı çimento çeşidi ürettim, üretebildim. Bu da değerliydi. Özellikle Mısırlılar çok bayılıyordu. Hani ben bu sıvı çimentosuyla Mısır ve Afrika'yı bile ele geçirirdim. Sanırım ortam biraz <laughs> bozuldu. Benlik bir de şey yok. <laughs> Ben hala sağlamım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle yani işin gerçek kısmı böyle. Bu arada Cerrahpaşa'yı da unutmadım. Yani bu depo plazasından sonra Cerrahpaşa'da bir gazino açacaktım. Hani ben de burada bekliyorum. Biri beni dürecek gibi hissediyorum. <laughs> Anladın mı? Ne ara dürüleceğim bunun ben de şeyindeyim. Anladın mı? Yoksa bu yani şey diyordum sanırım. Ben bu plazayı yaparsam ve dürülmemişsem demek ki uzun bir süre daha dürülmem diyordum. Yani plaza sonrası neyle girişecektim? Cerrahpaşa'da bir gazino, bir seramik fabrikası, fay hatlı toprakları satın alma, oradan yağdıracaktım yani, anladın mı? Onu o şekilde de şey edeyim. Yani açıkçası hani beni dürenleri biraz da istihbarat şey yapma, yani beni kim dürebilir? Onlar dürmeden ben onları düreyim şeklinde bir hareketliliğim halde her zaman söz konusu olmuştur tabii ama bilmiyorum vesaire yani. <clears throat> Tam olarak böyle. 10 milyar TL'nin hikayesi budur. Buraya ekleyeceğim bir şey yok. İşte ikinci baharat vaka sonrası İstanbul'a döndüğümde Ruslarla görüşüyorum. Ve bana Alinaden 10 milyar TL verebileceklerini o sıvıdan kendilerine verdiğim takdirde söylüyorlar. Rusya'ya götüreceklerini de dile getiriyorlar. Benim için problem yok dedim. 3 gün aldı. Yani 3 gün fazla fazla, hani 2,5 günde tamamlanmıştı. 2 karttım, karıştırdım. Teslimatı yaptım. 10 milyar TL'lerini aldım. Toplamda 150 varil verdim. Kafur ekibine, Kafur yöneticilerine 200 varil vermiştim. Tam olarak böyle oldu. Biz diğer yandan işte Mısırlıları bekliyordum. Dedim Çanakkale'ye eğer 1-1,5 ayda bir gelir Mısır ticari gemileri. Buradaki sözleştik yani. Tamam mı? Orada zaten Mısırlı yetkili anlaşmamız vardı. Ben onu bu özel sıvı çimentosuna verecektim. Oradan bol bol baharat alacaktım. Sanırım çok yüklü miktarda baharat gelecekti. O ilk birinci baharat vakasından bile çok daha fazlasını <laughs> alacaktım. Ve Türkiye'yi sokacaktım haliyle. <clears throat> Şey olaraktan. Buraya ekleyeceğim bir şey yok. Daha fazla. <clears throat> Yani bu Rus ve 10 milyar TL ekleyeceğim. Yani vardır muhtemelen hikayeler. Yani sohbetler oluyor, bazı temaslar oluyor. Hani Ruslardan aldım 10 milyar TL'yi. Karşılığında kıdem subay sıvısı verdim. Bu sıvı öyle yapılıyordu. 150 varil veriyorum. Vesaire vesaire vesaire. Belki dediğim gibi bu kadar yani şey olarak.